Arkadaşlar, bugün biz bunu açacağız da ben burayı açtım ki buradan başladığım için de hadi baba açalım.
Hadi açalım. Bu ne oyuncağı Ali?
Polis ve Gonca.
Polis. Polis evet. E, kamyoneti ve
Baba bizde böyle bile bu arabası yoktu. Çünkü bunun kapısı açılıyor.
evet.
Bak.
Şimdi
Bak şimdi bak.
hı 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 hı.
Bak.
Evet. Şimdi bu oyuncağımızı Symths Toys'tan aldık ve ne kadar ödedik Ali bunun için?
Ne kadar.
on dört pound ödedik.
Bak şimdi aç.
Yani yüz elli lira gibi bir para ödedik.
Baba yıkmadan aç. Ya böyle aç.
Evet. Evet.
Yani, yani yıkmadan.
Şimdi tamam, yırtmadan açalım. Sen biraz yırtmışsın ama şimdi yırtmadan burasından açalım o zaman.
Yıktım. Aslında ben orasını biraz yıktım. Yani biraz.
Tamam. Olsun. Önemli değil.
Yani biraz biraz büyük yani.
Hı hı.
Biraz aç. Oha! Baba ya şu parçalarla geldi.
Evet.
Çok kocaman.
Paketlerini çıkarttık.
Hı?
Kitaplarımızı da çıkaralım.
Ne kadar?
Stickerlarımız da var.
Bak.
Evet. O stickerlar nerenin?
Baba, ben sana demiştim.
Ne demiştim?
Bunu görmüştük böyle bir polisi.
Evet. Bu sende var galiba, değil mi?
Hayır.
Yok mu? Okey. O zaman hadi hemen ee, polis aracımızı yapmaya başlayalım.
Yettik. Baba ya da böylesi de var. Hırsız olan şey var.
Hı hı.
Hırsızlar.
Göster bakayım. Nasıl?
Bakın arkadaşlar, hırsızlar kaçıyor polisler. Hemen bakın içinde hırsızlar. Bakın. Baba.
Evet. Şimdi önce hangisini yapmak istersin?
Hadi.
Polis kamyonunu mu? Yarış arabasını mı? Motosikleti mi? Polis kamyonunu mu?
Ama baba, ama ben ya erkeği yapacağım. Çünkü ben erkeği burayın içine koyacağım. Yani ben bu kız, bu hırsızların ente, yani bu kız, bu hırsızların mention olacak.
Okey, şimdi
Yani onlar kandıracak polisleri ya.
hı hı. Kandırmayacağız. Şimdi onları bir yapalım, hadi bakalım.
Nasıl baba? Bu kız, bu kötü adamların
Kadın polis mi o da? Hı hı. Evet. Bu galiba üç numara değil mi Ali?
mention olacak.
Hı hı.
Bak, ben kızı yapmayacağım.
Şimdi bakalım.
Ben kızı yapmak istemiyorum.
Babacım kızı erkeği yok bunun.
Peki baba, bak bir
İstediğin karakteri bindirebilirsin sonra içine.
Ben şimdi bilmeyeceğim.
Tamam.
Ben
Şimdi bak buradaki pakete göre iki numaralı paket kamyonun alt parçalarıymış.
baba
üç numaralı paket kamyonun üst parçalarıymış.
baba çamdan oldu artık. Bak baba doğru yapmıyorlar.
Evet. Hadi o zaman şimdi iki numaralı paketten başlıyoruz.
Ama baba doğru yapmıyorlar. Çünkü tekerlekler böyle olmayacak.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle takarsın.
Ya
Hadi ver bakalım.
baba.
iki numaralıyı. Dök bakalım.
Yavaş yavaş dedim de.
Hı.
Ama baba kız iki yüzlerle geldi bak.
Evet. Kadın polis var orada bir tane. Doğru.
Ama değişik yüzlerle geldi. Scary face ve happy face.
Hı hı.
Ben, ben kız için ben um, happy face yapacağım.
Tamam.
Ben happy face.
Evet. Önce karakteri mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam.
Ama altını bu baba benim için altına iki.
altı yok mu burada?
Aa, burada. At bu. Hırsız yapalım. Güzel kafası. Bakıyor. Zaten biz böyle bir hırsız kafası çıktı. Hani hırsızlı bir bir şey. Polis gibi şey. Şapkalı mı bir hırsız bu?
Evet.
Hemen hesaplı bir hırsız gördüm. Yok, yok.
Oley. Onu da yaptık.
Buraya koyalım. Buraya koyuyorum adamı.
Aferin. Tamam.
Baba bak.
Şimdi sonraki sayfamıza geçiyoruz.
Bunlar böyle.
Evet. Şimdi en büyük siyah parçayı bul. Hı. Tamam. Şimdi en büyük siyah parçanın arkasında bu parçayı bulacağız ve takacağız.
Bu.
Bak buraya.
Oh.
Hazır mı? Tamam. Tak bakalım şimdi onu.
<laughs> Baba bu vagona benziyor.
Evet, vagonu çekmesi için doğru. Hı hı.
Baba.
Evet. Ve üstüne bunları takmamız gerekecek.
Annem ben yapabileceğim.
Bak burada birisi. Diğeri de burada.
Ama ne şey takıyorum ki?
Bak şurada.
Bu tamam. Bana baba.
Hı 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 hı. Evet, doğru takıyorsun.
Güzel. Aferin. Devam edelim. Evet. Bu parçanın evet, bu parçanın arkasına teker yerini tak şimdi.
Ne? No. Şunu.
Orasını değil babacığım. Ali.
Bunlar dedi bana.
Tekerlek par tekerlekleri tutacak yeri takacaksın.
Bunları mı?
Hı hı. Ama bak nereye takıyor?
Buraya mı?
Evet. Hı. Şimdi bunları takabilirsin. No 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 wait.
Böyle mi? Böyle mi?
Yavaş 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 yavaş. Bak önce onu değil.
Böyle mi?
Önce onu değil bak. Önce bunu.
Bu,
No, o tamam, o tamam. O doğru. Bak buradan bakabilirsin bak. Bak bunu taktık. Şimdi bu büyük parçaları takacaksın. Grileri. Evet.
bu böyle mi ki baba? Bu böyle mi?
Tamam şimdi bu bak.
Ne yapacağım?
Buna daha var. Bunu önce bak burayı takıyoruz. Tamam mı? Şimdi bak bunları taktın mı? Hı, tak bakalım. Evet.
Bunun nereye? Bu.
Onu da onun yanına. Tamam. Şimdi bunu takabilirsin.
Bunun ne olacak?
Evet. Tamam. Şimdi oraya da gelecek.
Bu ne olacak?
Evet. Oraya da önü, önünü tutması için tamponunu yapacağız. Bak şimdi önüne bu parçayı takman lazım.
Tampon.
Evet. Aracımızın gövdesi neredeyse hazır oldu. Şimdi tekerleklerin üstüne çamurluk takmamız gerekecek Ali.
Asıl baba en önüne buna takılmalı.
Tamam, o başka tarafın Ali. Oraya geleceğiz. Önce bunu takacağız bak. Bak. Ali, önce bunu takacağız. Babacığım çifter çifter gitme, dur. Yavaş. Ha. Aferin. Şimdi şöyle bir mavi parça gerekiyor bize. Bak mavi parçayı takacaksın. O nereye takıyor?
Buraya mı?
Öne mi arkaya mı? Evet.
Arkaya böyle mi?
Arkaya takıyor. Evet doğru.
Böyle mi?
Hı hı.
Ya ben takamıyorum bu legoları.
Takarsın sen ya. Hepsini takıyorsun.
Taktım ki hala.
Hı hı.
Ne? Böyle mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Orada değil bak. Ee, şimdi mavi parçayı taktık. Şimdi ön tamponun üstüne bu parçalardan takmamızı istiyor.
Böyle mi?
Bak nasıl? Üstüne.
Böyle mi?
Üstüne takacağız.
Böyle mi?
Hı hı. Öyle değil. Biraz daha geriye getir. Bir tane daha geriye getir. Bir tane geriye getir. Geri geri. Şu ikisinin üstüne getir. Şöyle. Evet. Taktım. Tamam. Bunu da tak şimdi. Onun yanına. Tamam. Şimdi aracımızın gövdesini kapatacağız. Şu gri parçalarla.
Böyle mi?
Hı hı. Yok, biraz geriye götürmen lazım. Şuradan başla. Şuradan.
Böyle mi?
Hı hı.
Böyle mi?
Evet, doğru. Doğru takıyorsun.
Böyle mi? Ya tam bu.
Hı hı. Evet. Tamam. Onu da onun yanına tak. Aferin. Bak şimdi burayı tamamladık. on birinci sayfamızı tamamladık. Şimdi bu gri parçalardan lazım bize.
Ben böyle mi ki bu?
Yok. Şimdi bak. Hı.
Baba baba.
Onu bunun üstüne takacaksın.
Bunu mu? Böyle mi?
Evet.
Böyle mi baba?
Hı. Bak daha oraya değil. Daha oraya takma. Şimdi ışıklarını takacaksın.
Buradaki şunları. Böyle mi?
Bak hangi ışığı takmış. Hangi ışığı nereye takıyor? En köşeye kırmızı olanı takmış. Hı hı.
Ve o.
Ve onların yanına da turuncu olanları takmış. Hı hı. Tamam. Tamam. Turuncuları da onun yanına tak. Hı hı. Tamam. Güzel. Bunu da tak.
Hı?
Evet.
Mu?
Onu da yok. Onu da şuraya, önüne. Evet. Orası neresi? Bak aracın plakası.
Yarın bu önüne mi gidiyor?
Hı hı.
Böyle mi?
Ve oraya sticker yapıştıracağız. Tamam mı? Şimdi
Baba, baba sticklerimiz bu olacak.
hı. Tamam. Al oradan bir tane sticker.
Sana bak, yapıştırıyorum çok iyi ya.
Tamam. Şimdi bir tanesini alıyoruz.
No.
Evet, stickerlarımızdan bir tanesini plakanın üzerine yapıştırdık. Şimdi bunu aracın önüne yerleştir bakalım.
Baba hem de baba hem de bunları da takacağız.
Hı hı. Şimdi tak bakalım önüne.
Böyle mi?
Hı hı. Dışarıya doğru.
Böyle mi?
Hı hı.
Aman takmıyor bunları.
Aferin, güzel.
Baba ya da bu araçlar çok uzunmuştu ya.
Evet.
Ben paketi de çok uzun olduğunu bile görmedim.
Doğru, evet, kısa gibi geliyordu değil mi sana? Hı.
Güzel.
Şimdi bu parçaları takacaksın.
Böyle mi? Böyle mi baba? Böyle mi baba?
Hı hı. Bakalım bir şuraya. Bir dakika. Bence tamam, böyleymiş. Doğru. Ama olmadı Ali. Eksiğimiz var bir yerde. Hmm. Bak, bu bunun üstünde olması gerekiyor. Ama bu buraya geliyor. Nasıl olacak ki? Bir şeyi kaçırdık burada.
Bura. Bura.
Hmm, bak. Burada bir tane mavi parça var Ali. Bu mavi parçayı yanlış yere mi taktık? Ha yok, bunu arkaya takacakmışız Ali. Ön değilmiş bu, arkaymış. Bak, ön taraf burası. Arka taraf burası. Şimdi bunları arkaya takalım.
Ben böyle mi?
Hı.
Mi? Böyle mi? Baba.
Şunu da çıkarayım senin için.
Nereye takacağım?
Hı.
Buraya mı?
Evet, o turuncunun üstüne takacaksın. Doğru.
Tamam.
Evet.
Bak bu doğru değil. Takmıyor.
Tamam. Gövdemizi neredeyse bitirdik. Şimdi kitabımızın yarısına kadar geldiğimiz için bir mola verelim.
Bu.
Ve sonra tekrar devam edelim.